Zaman, herkesin sahip olup en kolay tükettiği şey. Ve biz en çok ihtiyacımız olduğunda onu bulamayanlarız. Sabah uyanıyoruz. Önümüzde sayfalarca konu, çözülmemiş testler, okunmamış paragraflar. Bir sınavın hayalini kurup hayattan geç kalmış gibi hissediyoruz. İçimizde bir başka yük daha var. Kimse görmese de hissediyoruz. Tek ders sınav makineyle onları yetmiş mi? Sadece ders değil mesele. Kul olmak, sorumlu olmak. Vaktinde kılınmamış bir namazın, unutulmuş bir duanın vicdanımıza oturan gölgesi var. Allah'a yakın olmak isterken bazen kendimize bile uzak düşüyoruz. Neye yetiştiğimizi bilmiyoruz. Ne için yorulduk, ne için sustuk. Zaman geçiyor ama biz olduğumuz yerde kalıyoruz. Ve bir gün anlıyoruz ki zaman kimseyi beklemiyor. Sorular çözülmese de, işler bitmese de, kalbimiz yorulsa da zaman dinlenmiyor. Ama biz artık biliyoruz. Bu hayat bizim. Sadece izleyen değil, yöneten olmalıyız. Geç kaldıysak bile başlamak için hala vaktimiz var. Ve bu defa bahane değil, bir karar alıyoruz. Çünkü zaman elimizden kayıp gitmeden onu verimli kullanmak zorundayız. Hedeflerimiz uzak olsa da her gün bir adım atabiliriz. Hayatı izlemek yerine hayatın içinde yürümeyi seçiyoruz. Ve bu yürüyüşte adımlar bizden olsa da yolu aydınlatanı unutursak her ışık gölgeye dönüşür.